Gerçekten artık.
Aşırı eski bir oha diyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum 2,5 liraya yemek mi varmış 2017?
Oha diyorum kanalına hoş geldiniz.
Alper Rende buradan çıktı değil mi?
Yepyeni
Bilmiyorum.
Ben bunu evet.
İstediğiniz
Öyle herhalde.
Ben şu an bunu hatırladım.
playlist var mı hocam?
Yok hocam sağ ol. Ben Alper Rende
Buradan çıktı.
burada mı? Alper Rende burada mı çıktı?
Evet.
bir formatla yine karşınızdayız.
Hiçbir fikrim yok. Benim guilty pleasure'ım ne biliyor musun YouTube'da? Fırat Sobutay videoları izlemek.
<laughs> Gerçekten.
İnanılmaz kitliyor ya. İçeride televizyona oturuyoruz Emre buradayken. Hep bir ana sayfaya düşüyor ve aşırı sarıyor ya.
Önümde iki
Çok ilginç böyle hani böyle bir şey havası var ya Fırat Sobutay'da.
Dayı.
Ama böyle bir ironi de yapıyor gibi. Hani böyle ne doğru diyor ne ironi anlayamıyorsun o şeyi. Bir de editler falan da bir garip ya, eğlenceli geliyor.
Ben hiç izlemediğim için bilmiyorum. Bir şey diyemeyeceğim. No comment.
Sana bir izleteyim ben yayından sonra içeride. Çok garip. Bir
Heyecanlıyım.
tıklayın,
de yemek yiyen insanları izlemek bence hep eğlenceli. Ben yemek kontenti her halükarda gider YouTube'da ya.
likelayın.
Peki bunu izleyeceğiz mi gerçekten?
Emin misin?
Tamam.
Eminim.
Bak.
Oğlum oha diyorum ne kadar sıkıcı içerikler yapıyormuş lan.
Güzeldi bu. Ben bunları izledim.
Alper bas.
Ama yayında izlenir mi?
Yok ya izlemez.
Biraz boomer. Mizah aşkına bir.
Var.
2,5 liraya ne alıyorlar onu merak ettim ben sadece.
Şey ya böyle.
Düşünüyorum. Gerçek başlangıçlarda alayım.
Simit alıyor bir de ayran alıyor.
850.
Alıyor mu onu?
Alıyor, ikisini alabiliyor. Simit ayran yapıyor.
Buralarda 250 liralık öğrenci yemeği de bu galiba. O video buradan mı geliyor? Çok başarılı.
<laughs> Evet, buradan geliyor.
Buradan geliyor.
Aa, lore'u bulduk.
Oğlum lore'u çözdük şu an, fark ettiniz mi?
Böyle şey böyle Vine boom efektle bakıyor.
Yanlışlıkla. Evet. <laughs>
<laughs>
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun.
Geliyor kız.
Geliyor. Geliyor. <laughs> Geliyor. <laughs>
Sana ne ya?
Pause jump.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Melih'e selam diyor.
Aa, geliyor.
Melih şu an gününü gün ediyordur. 250 TL ne yok?
2,5'a bunu yiyor bence.
Yok ya. 2,5 mu? Ya 2,5 mu?
Bilmiyorum. Biz sadece buraya atladık.
Mide fesatı geçireceğim artık ya.
2,5 25 250.
Gerçekten mide fesatı geçirmenin son noktasındayım.
Bu 25 TL.
Aa, 2,5'lu.
Katmer de mükemmel gözüküyor.
Bence 2,5'lu.
Pilav ekmek.
<laughs> Ne zaman ya?
Geliyor geliyor. Burası.
Aha.
Geliyor. Burası aynen. <laughs> Bu çekim ne ya? <laughs> Gerçekten.
Dur burası değilmiş.
Değil mi?
Demedi çok başarılı diye.
Geliyor o zaman. Ha. <laughs>
<laughs> Bunu orijinalinde deyince daha komik oldu nedense bu arada hakikaten. Böyle bekleyip böyle. Oğlum bunu hiç hani cidden şey gibi koymuşlar ya, easter egg gibi koymuşlar videoyu. Hani bunu ciddi koyamazsın ya. Bunu koyup gülmeleri lazım, anladın mı? Hani bunu editlerken gülmeden bunu böyle ciddi bir şekilde yapıp koyamazsın videona.
<laughs> Çok iyi ya. Evet. Gerçekten güzel bir videoydu. Arinçan, Holix Labus, Okan hoş geldin. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.